Ama burada
Ben söyledim. Tamam gel.
Bitti dendikten sonra.
Sıradaki
5 dakika sonra gelirse onda müsaade
Ya yok.
Ya Hakan.
Sırada olan kullanır.
Tamam, sırada değil. Dışarıdan Abi sen devam et.
Ya ben Tamam.
Ama konuşuyoruz hocam, bir şey demiyoruz ki. Düşüncemizi söylemeyeceğiz abi. Düşüncemizi söylemeyeceğiz. İşte ben biliyorum ama o sandıkta oy vereceksin. Onun için olsun deniyor. Ben biliyorum. Tamam. Ben biliyorum fotoğrafı. Tamam. Osman'ım biliyoruz. Tamam. Tamam da ama.
Tamam, kullandırmıyorum. Sakin.
Sakiniz arkadaşlar.
Sandık başkanı ve kurullar karar verir.
Tamam Tarık. Alkışlayın.
Osman Zaim, evet, kısa süreli bir gerginlik oldu. Şu an
Evet yok yani.
Ya salon etmeyin bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika.
Osman sen sabote ediyorsun.
Bir dakika.
Osman'cım olmaz. Başkanım tamam.
Bir dakika ya.
Tamam senin abi var ama ya.
Arkadaşlar bir dakika.
Orada kazanan
Bir dakika ya Osman susana ya. Ya ben Bir dakika ya.
Tamam. Tamam.
Bir şey yapma ya.
Sen sağduyulu olacaksın.
Bir dakika ya.
Sen de kazandın alkışlar arkadaşlar.
Bilmiyorum. Abi
Parti kazansın.
Sarı listenin adaylarından Merkez İlçe Başkanı Osman Zaimoğlu ile Mavi listeyi destekleyenler arasında bir gerginlik oldu.
Her zaman öyle olacak ya. Ne olursa olsun ya.
Burada kimsenin kimsenin üstünlüğü yok. Ben sayım yapacağım arkadaşlar. Dinliyor musun?
Sakin beyler.
Şu an bir alkış gerginliği oldu.
Sen kimsin lan alkışlanmıyor?
Çekin! Her şeyi çekin! Her şeyi çekin!
Tamam. Var ya. Yok olmaz tamam. Çek çek tamam. Tamam arkadaşlar.
Şu an gazeteciye saldırdılar. Görevini yapan.
Tamam. Tamam. Olmaz Osman.
Ya ne yaptın?